Van Gölü'nün kuzeybatı sahillerinde, Nemrut ve Süphan Dağları'nın eteklerine yaslanmış, Urartulardan günümüze tarihin canlandığı bir kenttir Ahlat. Gizemli doğal güzellikleri, doğa harikası Nemrut Krater Gölü, masmavi sularıyla Van Gölü ve Sütey Yaylası'yla Ahlat bir yeryüzü cennetidir. Sundukoğlu ve Ahlatşahlar Beyliği burada kurulmuştur. Kayıboyun'un Anadolu'da ilk uğrak yeri, Ertuğrul Gazi'nin doğduğu yerdir. Anadolu'nun fethi ve Malazgirt Zaferi'nde önemli rol oynayan müstahkem bir kaledir Ahlat. Yetiştirdiği sanatkarlar, bilim adamlarıyla Anadolu, Bağdat, Şam, Halep, Mısır ve Orta Asya gibi İslam aleminde haklı bir üne kavuşmuş ve Kubbetül İslam gibi yüce bir sıfatla anılmıştır. Türkmen çadırı tarzında anıt mezar olarak yapılan Selçuklu, Karahanlı ve Gazneli sanatının etkilerini taşıyan Şeyh Necmettin Kümbeti, Erzen Hatun Kümbeti, Çifte Kümbetler, Kaşif Kümbeti, Emir Ali Kümbeti, Dede Maksut Türbesi, Anonim Kümbet, Mirza Bey Kümbeti, Bayındır Kümbeti, Hasan Padişah Kümbeti ve Ulu Kümbet, taşların dile gelip konuştuğu, bir dantela gibi işlendiği, Orta Asya'dan Anadolu'ya taşınan Türk sanatının görkemli örnekleridir. Dünyanın en büyük ve anıtsal mezarlıkları Ahlat'tadır. Bu mezar abideler, geometrik şekiller, bitkisel motifler, Rumi ve palmetler, ejder başlıklar, ayet kuşakları, mukarnas ve nişlerle tezyin edilmiş olup, Orhun abidelerinin Anadolu'daki geleneğidirler.